Nerede melikler? Nerede insanlara tecebbür edip insanları yönettiklerinde insanlara zorba olanlar? Nerede mütekebbir olanlar? Allah kendilerine bilgi verdi diye, Allah kendilerine mal verdi diye, Allah kendilerine güzellik verdi diye, Allah kendilerine yönetim verdi diye insanlardan kendilerini üste görenler ve insanlara karşı büyüklenenler. Hani nerede onlar? Enel melik. Melik olan benim, mülkün sahibi benim. Sonra soracak Allah. Allah Azze ve Celle'nin sura üflemekle görevlendirmiş olduğu melek İsrafil, kıyametin kopması için sura üflemek için Allah'tan izin bekler. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki kardeşlerim, sura üflendiğinde ne oluyor? Kıyamet nasıl kopuyor? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki, يَوْمَ يُنْفَقُ فِي السُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهِ ve kullun etuhu dakhirin. O gün sura üflenecek. Yerde ve gökte kim varsa onu bir korku ve bir ürkme kaplayacak diyor Allah azze ve celle. Öyle bir ses çıkacak ki o surdan insanlar surun sesinden dolayı korkacaklar, ürkecekler ve bu korku ölümle sonuçlanacak. Başka bir ayet-i kerimede Allah azze ve celle diyor ki: "Ve nufiha fi's-suri fasa'iqa men fi's-semawati ve men fi'l-ardi illa sha Allah." Sura üflenir. Yerde ve gökte olan kim varsa hepsi düşüp ölür diyor Allah azze Ölüm meleği de dahil olmak üzere Kardeşler yerde ve gökte kim varsa Allah azze ve celle onun canını alır. Bu sahne o kadar ürkütücü bir sahnedir ki her cuma günü hayvanlar da dahil olmak üzere bağırırlar bugünün korkusunda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahihte varit olan bir hadiste diyor ki güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün cuma günüdür. Cuma gününde Adem aleyhisselam yaratıldı. Cuma gününde ağaçtan yedi. Cuma günü cennetten kovuldu. Cuma günü Allah Azze ve Celle onun canını aldı ve Cuma günü kıyamet kopacaktır. Her Cuma'nın sabahında insan hariç yeryüzündeki bütün canlılar kıyametin kopma anından duydukları korkudan dolayı bağıracaklar. Yani insan, cinler, hayvanlar ne kadar bildiğiniz canlı varsa insan dışında Cuma sabahı oldu mu korku içerisinde bekliyor. Acaba kıyamet bugün mü kopacak veya başka bir gün mü kopacak? Niye biliyor musunuz kardeşler? Çünkü öyle dehşetli bir şekilde kopacak ki kıyamet insanoğlunun aklının onu alması mümkün değil. Düşünün Kur'an-ı Kerim kıyamet Kıyametten bahsettiği zaman insanların aklına ilk dağlar geldi. Çünkü insan için bekanın ve gücün ölçüsü dağdır. Yani mesela bir şeyin sabit olduğunu, hiçbir zaman yerinden oynamadığını anlatmak için ona dağa benzetiriz. Dağ gibi adam deriz mesela. İlk insanların peygambere sorduğu şey, soru da şu: Madem kıyamet kopacak, senin bu anlattıkların olacak. Peki dağlar ne olacak? Allah azze ve Celle diyor ki: ve eluunak anil jibali. فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفَى Onlar sana dağlardan soruyorlar. De ki Rabbim o dağları toz duman haline getirecek. فَيَذَرُهَا قَاعًا safsafa Allah Azze ve Celle onları dümdüz bir yer haline getirecek. Hiçbir çıkıntı veya bir şey göremezsin. لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا la Ne sen orada bir yükseklik görebilirsin, ne de sen orada bir eğililik görebilirsin. Bu dağlar kardeşlerim, kıyamet koptuğu zaman toz duman haline gelecekler. Allah Azze ve Celle bunları götürecek. Semaya bakıyoruz mesela, geceleyin bakıyoruz, yıldızlarından etkileniyoruz. Gündüz bakıyoruz güneşinden etkileniyoruz, gezegenlerinden etkileniyoruz. İçinizden kendisine Allah'ın semada yarattığı güzellikler anlatıldığında etkilenmeyen kimse var mı? Mümkün değil. Çünkü Allah Azze ve celle, semayı dünyanın süsü olarak yaratmıştır. Ondan dolayı semaya olan sevgi, semayı beğenme insanların fıtratında vardır. Peki o sema ne hale gelecek biliyor musunuz kardeşler? İsrafil sura üfürdüğünde Allah Azze ve celle diyor ki يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَتَيْهِ سِجِلِ kutub. Şöyle kitapları dürdüğümüz gibi diyor kardeşler, semayı o gün biz düreriz bu şekilde. Sema dürülmüştür. Fe izen şakkatis sema'u fe kanet vardatan kedihan fe bi ayi ala'i rabbikuma tukezziban. Gök yarıldığı zaman ve erimiş yağ gibi kırmızı bir gül gibi üzerinize aktığı zaman sizin haliniz nice olacak? Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız diyor Allah azze İnnehum yarawnahu ba'ida ve narahu <laughs> qariba. Onlar kıyameti kendilerinden uzak görüyorlar. Fakat biz o kıyametin yakın olduğunu görüyoruz. Yawma takunu's sema'u kel muhl. O gün sema gökyüzü erimiş maden gibi insanların üzerine akacak diyor Allah Azze ve Celle. Bakırın eritildiğini, çeliğin eritildiğini hiç gördünüz mü kardeşlerim? O görmüş olduğunuz manzara kıyamet gününde yukarıdan aşağıya insanların üzerine doğru gelecek. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْإِحِنِ O gün dağlar hallaç pamuğuna dö dönecekler. Kadınlar pamuk dövdükleri zaman nasıl pamuklar sağa sola böyle sıçrıyorlar? İşte o şekilde sema sağa sola dağılacak kardeşlerim. Gök cisimleri de öyle. اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَاِذَا النُّجُومُ كَدَرَتْ Allah Azze ve Celle güneşi dürdüğü zaman Allah Azze vecelle yıldızları yeryüzüne doğru akıttığı zaman bir yıldız dünyadan kat kat daha büyüktür kıyamet gününde bugün seyrettiğimiz o yıldızlar tane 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 yukarıdan aşağıya doğru bizim üstümüzü akacaklar kardeşlerim böyle bir günle Allah azze ve celle bizi korkutuyor böyle bir günle müslümanları Allah azze ve celle uyarıyor denizler üzerinde seyrettiğimiz zaman memnun olduğumuz tatil yapmak için denize gittiğimiz denizler sura üflüldüğü gün ve izel biharu fujjiret denizler patlatıldığı zaman diyor Allah azze ve celle birer bombaya dönüşecek denizler va izel bihâru Denizler tutuşturulduğu zaman diyor Allah Azze ve Celle. Üzerinde seyrettiğimizde keyiflendiğimiz o denizler sura üfürüldüğü gün ateşten bir top haline gelecekler. Yangın yerine dönecekler, yanacaklar. Peki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bu sahneleri bize niye anlatıyor kardeşlerim? Bunları anlatmasındaki sebep nedir? İnsana kendi hakikatini hatırlatmaktır. İnsana kendi hakikatini hatırlatmaktır. Çünkü insan ölümü unuttuğu gün Rabbi ile arasındaki bağı koparmıştır. İnsan ahiretten uzaklaştığı gün dünyaya meyletmiştir Allah'ı ve Allah'ın yanındaki nimetleri. Allah'ı ve Allah'ın azabını unutmuştur. Allah azze ve celle bize bunu hatırlatıyor. Kullu men aleyha fan. O yeryüzünün üzerinde bulunan herkes fanidir. Gün gelecek ölecek. O hangi gündür? O kıyamet günüdür. Ve yabqa vechu rabbika Celali vel ikram. Sadece kalacak olan şey celal ve ikram sahibi Rabbinin yüzüdür diyor Allah azze ve celle. Kullu şeyin halikun her şey helak olacak. Her şey yok olup ölecek. İlla <laughs> vecehu. Allah azze ve vecihi müstesna, yüzü müstesna. Lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Hüküm Allah'a aittir ve siz tekrardan Allah'a döndürüleceksiniz. Her şey öldü kardeşlerim. Yıldızlar döküldü, denizler tutuştu, dağlar kallaş pamuğuna döndü. Yani dünyada hiçbir şey kalmadı. Dünya kap karanlık oldu. Ne yapacak Allah azze ve celle? Allah azze ve celle o gün çıkacak. Hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "Allah yerleri sağ eline alır. Bütün şu üzerinde yürümüş olduğumuz yer zaten yer diye bir şey kalmayacak. Yani bugün üzerinde yürüdüğümüz ve seyrettiğimiz yer ve izel ardu muddet ve alqat ma fiha ve tahallat. Yeryüzü dürüldüğünde ve altında bulunanların hepsini üzerine çıkardığında. İvazul zilletil arduzilzalaha ve ahrajatil ardu athqalaha ve qala al Yer sallandığı zaman ve altında olanların hepsini üzerine çıkardığında insan ne oluyor diyecek kendine. Allah Azze ve Celle bu yerlerin hepsini sağ eline alacak. Wessemawatu matviyatun bi Gökler ise hepsi dürülmüş bir şekilde Allah'ın sağında olacak. Ne diyecek Allah? Enel <laughs> melik. Melik olan benim. Eynel cabbarun? Eynel mutekebburun? Eynel müluk? Ana'l melik. Limenil mulkul yevm li Nerede melikler? Nerede insanlara tecebbür edip insanları yönettiklerinde insanlara zorba olanlar? Nerede mütekebbir olanlar? Allah kendilerine bilgi verdi diye, Allah kendilerine mal verdi diye, Allah kendilerine güzellik verdi diye, Allah kendilerine yönetim verdi diye insanlardan kendilerini üste görenler ve insanlara karşı büyüklenenler. Hani nerede onlar? Enel melik. Melik olan benim. Mülkün sahibi benim. Sonra soracak Allah. Limenil mulkul yav. Bugün mülk kime aittir? Hakiki mülkü kim elinde bulundurur? Ya Allah cevap verecek ya da Allah'ın dilediği kullar cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Kahhar ve tek olan Allah'a aittir diyecekler. Bu kadar.